Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok güzel bir video çekiyoruz. Tüm yıldır bu videoyu çekmeyi bekliyordum arkadaşlar. Sonunda 2020'ye giriyoruz. <laughs> Evet, 2020'ye nasıl hazırlandığımızı bu videoda hep birlikte göreceğiz. Şimdi ilk olarak ağaç süslemekle başlıyoruz. Yılbaşı ağacımı videodan önce kurdum ve şimdi sizinle birlikte bu ağacı çok güzel bir şekilde süsleyeceğiz arkadaşlar. Bu sene için çok ama çok güzel süsler aldık. Aslında ben almadım. Şöyle söyleyeyim. Bu videoya annem sponsor oldu. Annemin katkılarıyla aldık diyelim. Anneme de buradan çok teşekkür ediyorum. <laughs> Evet, hadi o zaman hemen videoya geçelim. Gerçekten bayağı bir süs aldım. Şimdi size de hepsini göstermek istiyorum. Ağacımı süslerken kullanacağım süsleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü süs var ve ben hepsini çok sevdim. Gerçekten çok beğendim. Şöyle bu sene için yeni aldıklarımızdan başlayalım. Bazı süsleri geçen seneden kalma olarak kullanacağız. Çünkü o kadar fazla hani masrafa girmek istemedik açıkçası. Şu ses çok güzel değil mi? Tam videoya uygun. İlk olarak ben hayatımda ilk defa bu renkte süsler gördüm. Çünkü benim bildiğim kadarıyla en fazla şu renk oluyor süsler. Ama bu süsler gerçekten çok güzel. Böyle daha kapalı gri, gümüş diyelim. Gümüş renginde ve içindekiler sadece yuvarlak süsler değil. Çam ağaçlı var, yıldızlı var, sonra mantarlı var, üzümlü var. Ay ne üzüm? Üzüm değil mi? Kozalaklı falan. Böyle aynen.
Aynen, üzüm gibi, kozalak gibi.
Burada bir sürü çok güzel, çok da farklı süslerimiz var. Sonra yine aynı süslerin sadece gümüş renkli olanlarından var. Bunlar da çok güzel. Buradaki renklere de bayıldım gerçekten. Özellikle şu simli yıldızlar çok güzel görünüyor. Ağaçta sanırım bayağı bir onlardan kullanacağım. Bu süsleri de geçen seneden almıştık. Bunlar da altın renkli, hem mat hem parlak hem de simli yuvarlak yılbaşı süsleri. Şu küçükleri göstereyim. Bu arada biraz hastayım. O yüzden sesim kötü. Hepinizden özür dilerim bu nedenden dolayı. O yüzden zaten biraz video atamadım. Ama dedim ki artık Elif bu kadar yeter, video atmalısın dedim. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Bunları da yine geçen seneden almıştım. Bu böyle yine mat, parlak ve simli kırmızı süslerden. Altın süslere göre daha küçük bu arada bu süsler. Sonra da yine aynı süslerin sadece lacivert olanı var. <laughs> Evet. Sonra da arkadaşlar şu an en sevdiklerimi göstermek istiyorum. Ben bunları açtım, biraz inceledim. Gerçekten dayanamadım, açtım, baktım. Çünkü gerçekten çok hoşuma gittiler. Bunları da bu sene için yeni aldım. Daha farklı süsler. Şuna bakar mısınız? Biraz kozalak görünümlü. Biraz yuvarlak değil de yani.
Buz gibi sanki, değil mi?
Aynen.
Buz kütleleri gibi.
Buz kütleleri gibi biraz şekil almış şeklinde. Çok tuhaf bir cümle oldu. Bu şekilde çok güzel lacivert ve aralarında da gri simleri olan çok güzel bir süs. Sonra bir de yıldızlı aldım. Ama bunlar tam olarak yıldız değil. Yani size şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Tam 6 tane köşesi var. O yüzden yani 6 tane dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen. 6 tane köşesi var. O yüzden yıldızın bir büyük boyutu oluyor sanırım. Bu şekilde tam yılbaşına uygun, çok güzel. Ve son olarak da böyle geyikli yılbaşı süslerim var arkadaşlar. Ben normalde yani geyikli yılbaşı süsü bulamamıştım. Ama bu sene bulduğum için çok da mutlu oldum. Çok güzel rengeyi şeklinde altın simli yılbaşı süslerimiz var. Ve bu şekilde sadece yılbaşı ağacına asmak için süslerimiz böyle arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim. Ve burada da yılbaşı için yine bir sürü süsümüz var. Bunları da böyle ayrı bir konsept yapmak istedim. İlk olarak iki tane konfeti aldım arkadaşlar. Neyse, tamam. <laughs> İlk olarak iki tane konfeti aldım arkadaşlar. Bunlar büyük konfetiler. Yılbaşı gecesi böyle puf, puf yapmak için aldım. Bunlar da hangi renk tam bilmiyorum ama muhtemelen içinde her renk olması gerekiyor. Konfeti patlatmaya bayılıyorum bu arada. O yüzden 2019'un son gecesinde ben patlatacağım. Evet. Sonra arkadaşlar yine yılbaşı için çok güzel süsler var. Bunları da ben çok beğendim. Diğer süslere göre bunlar çünkü tek renk. Daha farklı renkli ve daha farklı şekilli böyle yılbaşı süslerim var. Ve bu arada buradakilerin çoğu aynı. Sadece şuradaki ikisi farklı. İki kutudaki iki süs de farklı. Bu şekilde çok güzel. Sonra tabii ki de yılbaşı ağacının en tepesine asmak için harika bir yıldız aldım. Bu yıldız da böyle gümüş renkli ve biz normalde içi dolu yıldızlar kullanıyorduk. Bu sene içi dolu olmayan yıldızlardan kullanalım dedik. Benim çok hoşuma gitti. Böyle bayağı simli çok güzel bir yıldız. Bu şekilde. Sonra bir de böyle küçük konfetilerimiz var. Bunlar da yine çok tatlı konfetiler. Diğer bu büyük konfetilere göre daha küçükler. Böyle daha küçük çaplı kutlama yapmak için kullanabiliriz diye düşündüm. Ve iki tane aldım. Sonra arkadaşlar bir de yine çok farklı bulduğum süslerden göstermek istiyorum. Pembe, kırmızı renk karışımı. Farklı farklı süsler almışken kalpli görünce de dayanamadım açıkçası. Böyle pembe ile kırmızı renk karışımı çok güzel kalpli yılbaşı süslerinden. Ve burada da içi gibi dışı da çok güzel olan böyle kalpli süslerim var arkadaşlar. Ben bu kalpli süsleri çok beğendim. Gerçekten çok hoşuma gittiler. Buradan başlayarak yukarıya doğru bu gri süslerimizle başlayacağım arkadaşlar ağacı süslemeye. Şimdi ben böyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Ablam yardımcı olacak. Okay.
Selam arkadaşlar.
Evet, şimdi
O zaman ben de alayım, ben ne yapayım?
Daf.
Çok güzeller. Gel.
Aynen.
Ya şimdi rastgele ama aynı zamanda düzenli koyalım.
Nasıl yapalım?
Şöyle sen buraya koy istersen. Buralara falan koy.
Buralara mı koyayım?
Aynen.
Tamam.
O bak böyle işte. Ara ara yani öyle. Yapabildiğin kadar. Zaten çok güzeller. O kadar güzeller ki yanlış koysam bile güzel görünürler.
Aynen. Çok güzeller.
Değil mi?
Ben gerçekten çok beğendim.
Acayip güzeller süsler. Ha şuraya koyabilirsin mesela.
Aynen oraya, tam oraya koyacaktım.
Öyle mi? Bak kalp kalbe karşıymış.
Aynen. Bir dakika. Ay.
Tuttum ben. Ha, okey.
Oldu mu?
Evet. Ben de alayım oradan biraz.
Biraz derine gideyim. Sen ben şunu halledeyim o sırada.
Tamam öyle. Nasılız?
Çok güzel. Bence çok güzel oluyor.
Bence de.
Ben ilk de şunları emzik sandım arkadaşlar. Gerçekten, ama bunlar mantarmış. <laughs> Dedim emzik ne alaka yani.
Yaşasın mantar olmak.
Sırf emzik olduğu için almayacaktım yani. Ama emzik falan değilmiş yani. Ben şey yapmışım. <laughs> Evet, sonra nereye? Bence buralar çok boş kaldı değil mi?
Şuraya koyabilirsin.
Evet.
Bir alttaki kısmına çaprazına koyabilirsin.
Aynen. Çok doğru. Şuraya koyayım.
Şöyle uzatayım.
Çok güzeller. Gerçekten ben çok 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 beğendim.
Rastgele seç. Tak yani çok tatlı gerçekten.
Aynen.
Bak mesela şunu şuraya.
Şuradaki kozalaklardan da koyalım. Şöyle. Bunlar çok güzel ya.
Bir tane daha mantar çıktı.
Nasıl koyabilirim?
Uzaktan bakayım ben bir dakika.
Sen bir bak Meltem. Nasıl duruyor? Güzel mi? Tuhaf mı? Bence güzel duruyor.
Yok güzel güzel ama bir şey şuradaki, aynen şuradaki yıldız da.
Biraz şuraları donatırsak güzel olur değil mi? Aynen.
Bak Elif'ciğim şuradaki ben yıldız değiştireyim.
Nere? Şurası biraz şey oldu.
Buna baktım uzaktan.
Ha, öyle mi?
<laughs> Evet.
Tamam. <laughs>
Birazcık şöyle yapayım bir dakika. Şöyle gitmişsin çok güzel.
Evet.
Böyle. Şunu buradan alayım. Şuraya takacağım.
Aslında ablam bana yardımcı oluyor arkadaşlar. Yani ben biraz bazen tuhaf yapabiliyorum bu tür işleri. O yüzden ablam genellikle böyle düzeltiyor eğer görüntü konusunda biraz kötü görünüyorsa falan. O yüzden ablamı da bu videoya
<laughs> Zınlarsın beni.
<laughs> Aynen. Aslında kamera arkasında da şu an kardeşim var ama o bu videoya katılmak istemiyormuş. O yüzden.
Üstü başı düzgün değilmiş beyefendi.
Aynen. O yüzden şimdi ben ve ablam ağacı süsleyeceğiz.
Olsun.
Yani süsleme yapacağız bildiğimiz. Şu an nasıl yaptın?
Bakayım.
Ben çok güzel oldu.
Böyle olur. Şunu buradan alalım.
Aynen.
Bir de böyle olur.
Bir şey söyleyeceğim. Şu simli toplardan biraz fazla mı oldu?
Yo olsun, onlar ışıkta çok güzel görünür.
Aynen. Evet, doğru söylüyorsun. Onlardan alabilir miyim?
Sen al aşkım, ben sana şey yapmaya zaten.
Tamam. Şuraya da bence birkaç tane emzik koyabiliriz. Ay ne emziği ya. İyice kafam emzik oldu. <laughs>
Alabilir miyim?
Tabii ki alabiliriz.
Yıldızım. Aa, yıldızın ipi.
Onun ipi yokmuş.
Emzim.
<laughs> Aynen.
Ha, oldu.
Şuraya koyayım.
Ya bence oldu, sence?
Aynen, bence bu kadar yeter.
Ama bak bunlar yan yana olmuş.
Aa, bir dakika. Ağaç aynen, onlar biraz yan yana oldu. Ben biraz kendimi kaybettim o esnada.
Oldu bence.
Evet arkadaşlar, şimdi gümüş simlerle devam ediyoruz. Bence şöyle yapalım. Sen bunları al, ben de bunu alayım.
Bunu sev.
<laughs> Evet, onlar da çok güzel ama ben bunu nedense bu sene yani hiç kalpli şey kullanmamıştık yılbaşı ağaçlarımızda. Bu sene bunları bulmuşken ben de diyorum ki ben kullanayım yani.
Evet. Bulmuşken kullanak.
Ben asayım. Aynen.
Şimdi ben bunu açayım, sen onu şey yap.
Şimdi yine aynı şekilde gidiyoruz değil mi? Şöyle.
Yine bu sefer altlardan yine üste doğru.
Altlardan başlayalım.
Boşlukları bu sefer ama yine aynı hizada.
Tamamdır. Altlar çok görünmüyor muhtemelen kamerada ama ben ara ara gidip aynen şey yaparım, ayarlarım.
Yok aynen biz şey yaparız, onu ayarlarız. Bunu açmamış mıydık biz daha önce?
Onu açmamış mıyız? Ben onu incelemiştim.
Açmamışız galiba. Bu altı, bu üstü galiba. Bir dakika. Şey yapayım, uğraşayım biraz.
Tamam arkadaşlar. Böyle çok güzel kalpli simlerimiz. Ay ne sim ya siz. Ya bilerek mi düşürdüm ya, Allah Allah.
İçim gidiyor.
Sanki bilerek düşürüyorum arkadaşlar. Bu ailede her şey bana kesiliyor ya. Yeter artık. <laughs> Ben şaka yaptım. Evet. Ablam kötü bakış atınca açmamış mıyız?
Bunu açmamışız. Hayır. Şimdi açacağım.
Sen benim için açar mısın? Tamam.
Şu an onu deniyorum zaten. Ben bundan memnunum ben şu anda.
Tamam. <laughs> Aa, onlar da çok güzel ya.
<laughs> Geldi. Oha, kokusuna bak. Fazla yeni kokuyor.
Evet, biraz tuhaf kokuyor ama.
Olsun.
Sanırım simlere yapıştırırken kullandıkları ciladan dolayı.
Evet hadi gel.
Aynen. Bir dakika. Aşağıdan mı?
Ben kamera koyayım.
Ben şöyle size göstereyim arkadaşlar.
Aşağı hiç koymamışız.
Aşağı hiç koymamış mıyız?
Sen koymamıştın önceden. Şimdi ben onu halledeceğim.
Şöyle görünüyor. Aşağısı da şuraları biraz donatacağız sanırım. Çünkü ben oraları biraz <laughs> donatmayı unuttum. Biraz yukarı doğru daha görkemli ol... Nasıl denir? Yukarı doğru daha iyi görünmesini istediğimiz için. Yani ağaç sonuçta bayağı büyük. O yüzden daha çok yukarı iş yaptık ama biraz aşağıları da unutmayalım. Bu arada arkasını da biraz farklı yapmayı planlıyoruz. O yüzden şu an onu yani süslemiyoruz. Onu birazdan yapacağız ama, değil mi?
Evet.
Aynen.
Bakayım şuraya.
Evet, şimdi ben de geliyorum arkadaşlar. Woo!
Elif birden.
Görüntü yönetmeniyim ben tabii ki. <laughs>
Tabii ki de yani.
Ben de gümüşleri kapıyorum arkadaşlar. Böyle ikimiz süsleyince bence daha iyi oluyor. Değil mi?
Evet. Biraz daha farklı. Biraz daha güzel. Ben şuraya geçebilir miyim?
Şuraya koyayım ben. Olur. Ben de şurayı halledeyim.
Sen oraya geç, ben buradan itibaren alayım.
Evet. Ay çok güzeller ya.
Bakalım. Yine mi?
Size daha yakından göstermek istiyorum arkadaşlar böyle.
Aşkım alabilir miyim?
Alabilirsin.
Ben buradan uzanayım hemen.
Üf, neyse yapacak bir şey yok.
Ha, tamam.
Bir çıktı.
Bir dakika. Ben uzaktan bakayım yine.
Şuraya da şunu koyacağım.
Hii, Elif. Çok tatlı oldu.
Çok güzel.
Fazla güzel.
Tabii ki. Kimin ağacı süsü bu?
Rıdvan abi.
Şöyle bir uzaktan bakayım arkadaşlar. Sizce nasıl duruyor?
Bazılarını özellikle yukarı kaldır. Bak mesela böyle yatmasınlar. Böyle kaldır. Onlar durur bak.
Ha, tamam. Şunu öyle yapayım o zaman.
Görkemli görünsün.
Tamam. Bence bu kadar gri süs yeterli. Sence?
Yani belki arada bir daha deneyebiliriz yani.
Ne dersin? Aynen.
Şey yaparız. Şu anda diğer aralarını dolduralım.
Aynen. O zaman altın mı yapalım?
Hangi renk yapalım?
Altın mı, kırmızı, yeşil mi?
Altın.
Bence kırmızı.
Altın yapalım bence.
Altın mı? Tamam. Okey.
Bir deneyelim. Bakalım olmadı.
Aynen.
Kırmızı deneriz.
Olur. Evet. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum bu altın süsü.
Nasıl yapalım Elif?
Aslında ben yıldızları koyacağım. Aynen, ben yıldızları koyayım. Sen de yuvarlakları koy.
Sen aralara aynen onları koy.
Olur mu?
Yıldızları istersen birazcık yukarı koyabilirsin.
Ay yıldızlar çok güzel ya arkadaşlar, bakın. Bunları bileklik olarak da kullanabiliriz. <gasps> Çok zekice bak.
Nerede altın?
Şurada o değil. Aynen. Bakın. Ben bunu bu video boyunca buradan çıkarmayacağım.
Elif'ciğim al. Şöyle bir gezeyim.
Çok güzel. Ve yıldızımızı da en tepeye koyduk arkadaşlar. Bence gerçekten çok güzel görünüyor. Ben altın mı alsam, gümüş mü alsam diye biraz kararsız kalmıştım ama iyi ki gümüş almışım çünkü gerçekten bence ağaçla da bayağı uyumlu oldu. Sanırım bizim ağaç süslememiz bu şekilde değil mi? Daha bir şey koyacak mıyız?
Evet koyarız iki tane, bir iki tane bir şey.
Aynen, aralara bir şeyler koyarız muhtemelen. Konfeti patlatalım mı?
İstersen <laughs> <laughs> Onu yılbaşında yapalım. <laughs> Tamam, ben fazla güldüm. <laughs> Elif'ciğim bir şey diyorum.
Tamam.
Acaba biz seninle bir yan odaya bakalım mı kutuların için? Belki bir şey buluruz.
Tamam olur, hemen bakalım.
Öyle hadi bakıp gelelim, tamam.
Süslememiz de bitti sayılır arkadaşlar ama son olarak bu geyikli süslerimiz kaldı. Bunları da kullandıktan sonra ağaca bir ışık dolacağız. Zaten yani yılbaşı ağacının en önemli şeylerinden birisi de zaten bence led ışıklar. Ben çok beğeniyorum. Özellikle böyle rengarenk led ışıkları ağaçta çok güzel duruyor. Ve ışığı kapattıktan sonra hem led ışıklarının parlamasıyla hem de simlerin parıltısıyla gerçekten çok güzel bir görünüm oluyor. Şimdi ben bu geyiklerimi çıkartıyorum. Çok merak ediyorum ya. Acaba ağaçta nasıl duracak? Ağacı oldukça... Aa, çok güzel. Böyle şeyler daha hızlı kırılır diye biliyorum ama bakın çok tatlı böyle altın sarısı rengeklerim var. Bunları da asacağım ama gerçekten çok güzeller. Şunlara bakın. Efendim.
Üstlere doğru asalım, ne dersin?
Üstleri doğru asalım aynen.
Görünsünler hani.
Hem bunlarda ip de varmış. Güzel güzel asarız artık. Böyle dursun mu? Bak. Meltem bak.
İlginç görünmüyor aşkım.
Hiç görünmüyor mu? Bence görünüyor.
Vallahi. Bence biraz daha öne koyabilirsin.
Önlere doğru mu? Öyle o zaman durmaz ki. Öyle aynen dalın üstüne koy belki öyle. My Little Pony gibi görünüyor.
Olacak gibi.
Çok güzel. Bir dakika ben de öyle yapacağım.
Evet. Oldu oldu, bu şekilde duruyor. Çok sallamayalım lütfen. Düşecekmiş gibi.
Ay evet evet evet. Ama işte ne yaparsın, <laughs> yapacak bir şey yok. Kaldırmak istiyorum şunu. Şuradan
Yardım edeyim mi? Oy.
düşmedi sanırım. Evet, bunu ben de o zaman şunu çıkartıp şöyle şuraya koyayım.
Ben ışıkları getireyim Elif'ciğim.
Şuraya koyacağım sanırım. Ha? Böyle daha iyi olur sanki. <gasps> Aynen. Meltem Meltem çok güzel bak.
Bir dakika aşkım.
İkisi de sanki böyle birbirlerine bakıyormuş gibi de görünüyor. Şöyle koydum. Nasıl?
Evet.
Şurada.
Çok tatlı ama oradan görünüyor. Bir baksana.
Bir bakayım nasıl görünüyor. Şöyle arkadaşlar size de yakından göstereyim. Böyle rengeklerimiz de orada öyle duruyor. Ben gerçekten çok beğendim açıkçası. Benim çok hoşuma gitti. Evet, şimdi size ağacımızı da şöyle bir boydan göstereyim. Ağacımız da böyle. Bence gerçekten çok iyi bir süsleme oldu. Ben çok beğendim. Bu seneki ağacımız diğer senelere göre daha bir güzel ve farklı süslerle dolu. Normalde hep yuvarlak süsler kullanırdık ama bu sene biraz daha farklı süsler kullandık. Ve bence gerçekten çok güzel oldu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Evet, şimdi ışıkları takacağız.
Şimdi ışıkları takacağız.
Ben de o sırada Instagram'a story çekmek istiyorum arkadaşlar. Eğer hala Instagram hesaplarımızı takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Şu an buralarda bir yerlerde çıktı zaten. Evet, çok güzel filtreler buldum. Özellikle bu ağacı daha böyle hoş göstermek için benim çok hoşuma giden bir sürü filtre var. Bu filtre gerçekten çok güzel. Bakın.
Ben de yardım edeceğim.
Hadi gel.
Bana işi var mı?
Sana iş var gel gel.
<laughs> Ne yapayım?
Sana hepsini yığacağım da neyse. Bak bunları mesela kaldır, bunlar arasında dursun, tamam.
Tamam. Öyle yapayım.
Böyle kaldır kaldır oraya götür. Ben sana uzatıyorum.
Şöyle.
Bir tanesi orada bir yere düştü ama.
<laughs> Nereye gittiğini kaçırdın mı?
Ha, gördüm gördüm. Şimdi aralara soka soka.
Şöyle ben kendime de dolayayım aynı zamanda. Oradan alırım. Olur mu?
Hı hı, öyle yap.
Evet arkadaşlar, ağacımızı süsledik. Bence gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi ışıklarımızı da taktık ve gerçekten harika bir görünümü var şu anda yılbaşı ağacımızın. Ama son olarak bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Birazdan anlayacaksınız ne yapmak istediğimi. Şimdi kamerayı aşağıya alıyoruz. Ama ondan öncesinde yapacağım şeyin malzemesini alayım. Yine ledli ışıklar. Bu sefer ne yapacağım diye sorarsanız ağacın alt kısmına, yani şu kısmına kırmızı bir örtü koyup sonra da üstüne bu kırmızı ledli ışıklarımızı koyup sanki böyle buradan bir enerji geliyormuş da bu ağaç süsleniyormuş, ışık alıyormuş gibi bir görünüm yapmayı deneyeceğim. O zaman şöyle kırmızı kumaşımızı da alayım. Böyle düz kırmızı güzel bir kumaşımız var. Zaten kırmızı, yeşil, gri falan bunların hepsi yılbaşı renkleri bence. Evet. Şuraya şöyle biraz daha açayım. Böyle değil mi?
Ha, oldu.
Tamam. Şimdi bu ledli ışıkları da böyle sadece güzel güzel koyayım değil mi?
Evet.
Ha önce led, ay ne ledi? Adı neydi bunun?
Pil.
Pillerini takmayı unuttuk arkadaşlar. Benim çok sevdiğim güzel ışıklarımdan çıkarttım pillerimi.
Amerika'dan göndermişti arkadaşım.
Ve buna koyacağım. Evet, şunları da koyayım. Oldu mu?
Oldu oldu.
Ya yeni pil sanırım eksiktik değil mi?
Sen onu oraya siyah yastığın üstüne koyabilirsin.
Ha tamam. Bu zaten biraz kötü bir görüntü yapar değil mi?
Aynen. Bunu da altına ağacın dola bir şekilde nasıl istiyorsan.
Tamam, şöyle.
Aynen oralara koy. Biraz belki şeyleri
Şöyle yapayım. Biraz kendi kendine dolanıyor ama sen versene onları. Ben kendimce bir ayarlamayı.
ucu bu.
Okey miyiz?
Çok güzel oldu.
İstersen aralarına bunları koyabilirsin.
Tamam, koyayım. Bir dakika, bunun ipi gitmişti.
Bir şey olmaz.
İpini de çıkartalım bence.
Ha, o kopmuş mu?
Kötü bir görüntü yapmasın.
Tamam.
Şimdi bu ipsiz olan yılbaşı süslerimizi de şöyle aralarına bence koyabiliriz. Hatta artık bilekliğimi de çıkartayım, değil mi? Bilekliğimi de çıkartıp şuraya koyabilirim herhalde. Şurada dursun bilekliğim de.
Görünecek durum. Aynen, çok güzel görünüyor.
Çok güzel oldu.
Elif, onlar da çok güzel olur. Vereyim, vereyim.
Onları da mı koyayım?
Çok güzeller. Zaten uçları yok.
Tamam. Şimdi son olarak yılbaşı ağacımızın bu alt kısmına Ikea'dan aldığım bu çam ağacı süslerini koymak istiyorum. Birazcık böyle iğne gibiler, batıyorlar ama gerçekten çok tatlılar. Böyle yaptığınızda batmıyor. O yüzden böyle yapabiliyorum. Gerçekten çok beğendiğim bir yılbaşı ağacı süsü. Ben çok beğendim. Bunları da böyle aralara koymak istedim. Bir dakika, şöyle durmasın da. Şurada düz durursa çok güzel olacak. Heh, tamam. Bu şekilde yılbaşı ağacımızın da bu dış kısmına koymak istedim. Bence gerçekten güzel bir fikir oldu. Buraya da ayrıca bir kumaş koyduk da böyle kar gibi görünsün diye. Malum İstanbul'a kar yağmıyor, bari böyle bir görünüm yapalım dedik. İşte böyle. Değil mi? Güzel oldu mu?
Hı hı.
Bence çok güzel oldu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sizi çok seviyorum. 2020 yılının hepimiz için çok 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 iyi geçmesini diliyorum arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, eğlenceli, güzel notlarla dolu çok güzel bir yıl olmasını diliyorum. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.